Your, you famously stated that the secret behind your government's economic success was based on the fact that the, your government rooted out corruption.
Hükümetinizin ekonomik başarısının ardında yolsuzlukla savaş olduğunu söylediniz. Ama Türkiye son yılların en büyük yolsuzluk soruşturmasıyla yüz yüze geldi.
Yet Turkey is witnessing one of the biggest corruption cases in many years now.
Bakanların adı karıştı, ayakkabı kutusunda milyon dolarlar bulundu.
Ministers have been implicated, millions of dollars have been found hidden in shoeboxes, uh, and politicians are accused of misusing their power.
Siyasiler güçlerini kötüye kullanmakla suçlanıyor. Yolsuzluğa bulaşmış bir hükümete mi başkanlık ediyorsunuz?
Şu anda aslında hükümetimiz art niyetlerle hazırlanmış bir senaryoyla karşı karşıya ve bu senaryo ne yazık ki tamamıyla hükümetimize bir darbe yönelimine ait bir senaryo ve bu senaryo tutarlı bir senaryo değil. Ve söylenenler, bu iftiralar hiçbirisinin devletin kasasından alınan, devletin kasasından çalınan herhangi bir şey olmadığına kesinlikle inancım var. Ben yolsuzluk dendiğinde şunu anlarım ve şunu bilirim. O nedir? Devletin kasası soyuluyor mu, soyulmuyor mu? Ayakkabı kutusu içerisinde söylenen olayların Halk Bankası'ndan soyulan veya Halk Bankası'ndan alınan para değildir. Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu gelmiştir, incelemiştir ve bu incelemelerin neticesinde de herhangi bir sıkıntının olmadığına ait raporunu vermiştir. Biz
Prime Minister, so what do you say to those who claim that you have not only tried to cover up these corruption cases, but that you've, in essence, obstructed the course of justice uh, by reassigning several top high-ranking police officers who were at the heart of this anti-corruption?
Bütün bu yolsuzluk soruşturmalarını kapatmaya çalışmanın yanı sıra soruşturmalarda önemli rol oynayan yüksek rütbeli polis memurlarını görevden alarak adaletin işlemesine de engel olduğunuz hakkındaki iddialara ne dersiniz?
burada bir işbirliği var. Yani yargının bir kısmıyla ne yazık ki güvenlik güçleri, polis teşkilatının bir kısmının bir işbirliği söz konusu. Bu işbirliğiyle zaten hükümete karşı böyle bir darbe girişiminin içerisinde bulundular. Bunun adını ben paralel yapı veya paralel yapılanma olarak koydum. Hatta paralel devlet olarak bunun adını koydum. Ve bu konuyla ilgili olarak bu hukuk dışı yapılanmaya karşı da tabii ki bizim bir mücadele vermemiz gerekir. Bakıyoruz ki polisteki hazırlanan dosyalarla yargıdaki dosyalar birbirini tutmuyor. Ve bir diğer taraftan da gizlilik kaydı olan bu dosyalar medyaya servis ediliyor. Bunlar yapılamaz. Bunların içerisinde çok itibarlı iş adamları var. Bunların içerisinde siyasiler var. Çünkü suç sabit oluncaya kadar insanlar suçsuzdur. Siz kalkıp da bir insanı suçlayamazsınız.
Bu atamalar, bu insanlar sadece yerleri değiştiriliyor. Bu insanların mesleklerine son verilmiyor. Böyle bir atamaları yaparken de hukuk bize hangi yetkiyi veriyorsa o yetkiler içerisinde bunu yapıyoruz. Yargıyla ilgili tasarrufu Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu yapar. Oraya sevk ediliyorlar ve onlar bunun kararını, atamalarını, yer değiştirmelerini onlar yapıyor. Ama e, güvenliğe gelince güvenlikle ilgili olanı bizim yapma yetkimiz var. Onu da biz yapıyoruz.
So you are confident that none of your ministers uh, were involved, or, or none of the leading members of your government, or
Hiçbir bakanınızın ya da hükümetin önemli isimlerinin yolsuzluk suçlamasıyla ilgisi olmadığından ve masumiyetlerinden emin misiniz?
Yani ben güvenmediğim, inanmadığım bir insanı bakanlık makamına getirebilir miyim? Bakanlık makamına getirdiğime göre inandığım, güvendiğim için onları o makama getirdim. Eğer bu arkadaşlarımızın bu tür bir yanlışı çıkacak olursa, bu tür bir yanlışları varsa, ha, o zaman da zaten şu anda yargı süreci içerisinde yargı gereğini yapacaktır. Ben yalnız şunu açıkça söylemek zorundayım. Bakın bu arkadaşlarım bir iyi niyet göstermişlerdir. Bu ortaya çıktığı zaman, bu tür bir e, kampanya başlatıldığı zaman biz başbakanımızı rahatlatmak için görevimizden affımızı istiyoruz demişlerdir. Ve bu arkadaşlarımız kendi arzularıyla, kendi istekleriyle görevlerinden çekilmişlerdir. Aslında bazıları istifa diye verdiler. Görevlerinden affını istemişlerdir. Ve o şekilde çekilmişlerdir.
you achieved a huge breakthrough last year when there was the peace deal that was signed. However, whilst that calmed the situation down, it hasn't really solved the core problem.
Geçen sene çözüm süreciyle Kürt sorununda büyük bir adım attınız. Ama sorun tam olarak çözülemedi.
Uh, my question is, uh, what is your vision to solve this issue once and for all?
Bu sorunu tamamen çözmek için öneriniz nedir? Türkiye'deki Kürtler herhangi bir otonomi biçimine sahip olabilecek mi?
And
Yani bizim bir defa Türkiye'de böyle bir otonomi dağıtma diye bir derdimiz yok. Böyle bir şeye zaten müsaade de etmeyiz. Yani Türkiye çünkü yedi yüz seksen bin kilometre karesiyle bir bütündür. Ama Türkiye'de otuz altı ayrı etnik unsur vardır. Ve bu insanlar birbirinin kardeşidir. Ve bu vatanın evlatlarıyız. Tek bayrak altında toplanmışız. Ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Tek vatanız ve tek devletiz.
Turkey will witness local elections uh, in a few weeks' time, and there are presidential elections later this year and general elections the year after.
Türkiye'de haftalar içinde yerel seçimler olacak. Sonra da Cumhurbaşkanlığı seçimleri geliyor. Seçimlerde ne kadar kendinize güveniyorsunuz? Partinizin kuralı gereği üç kereden fazla aday olamayacaksınız.
In terms of the upcoming elections, how confident are you heading into those elections? And bearing in mind that you have
Cumhurbaşkanlığı seçiminde yarışacak mısınız?
otuz Mart yerel seçimlerinde yaptırdığımız bütün kamuoyu araştırmaları bizi açık ara birinci parti olarak gösteriyor. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili partimin vereceği karar bizim için baş göz üstünedir. Ama şu anda bizim tek derdimiz otuz Mart seçimidir. Partimizdeki kuruluşta aldığımız prensip kararı üç dönem arka arkaya milletvekili olan bir dönem ara vermek durumundadır. Ondan sonra tekrar aday olabilir. Bu şu anda bizim partimizde geçerlidir ve bunun değiştirme kararını verebilecek olan merci de partimizin genel kuruludur. Başka bir merci bunu değiştirmez. Ben kendim böyle bir teklifi asla getirmem.